Covid-19'da uzaktaydı. Şimdi burnumuzun dibinde. Şimdi de kara mantar hastalığı uzaktan tehlike zillerini çalmaya başladı. Kara mantar hastalığı birçok ülkede görülmesi sebebiyle araştırılıyor. Hindistan, Mısır, Irak ve Meksika'da görülen kara mantar hastalığı tüm dünyada panik yarattı. Covid-19 salgınıyla Hindistan'da kara mantar hastalığı yayılmaya başladı. Doktorlar Covid-19 tedavisinde kullanılan steroidlerden kaynaklandığına inanıyor. Çünkü ilaçlar bağışıklığı azaltıyor ve kandaki şeker seviyelerini yükseltiyor. Kara mantar hastalığı mukormikoz adıyla da biliniyor. Uzmanlar mevcut mukormikoz vakalarındaki artışın bundan kaynaklanıyor olabileceğini düşünüyor. Burun, göz ve beyni etkileyen kara mantar hastalığının ölümcül olma riski de bulunuyor. Gelen ilk bilgilere göre siyah mantar salgını çoğunlukla koronavirüs hastalarını etkiledi. Uzmanlar söz konusu salgın nedeniyle hastaların yaklaşık %60'ının gözlerinden biri veya her ikisini kaybettiğini belirtiyor. Hindistan'da on binlerce hastada görülen bu hastalık şimdiden çevre ülkelere yayılırken uzmanlar kara mantara karşı en savunmasız grubu açıkladı. Manchester Üniversitesi'nden Dr. David Denning konuyla ilgili yaptığı açıklamasında mukormikoz zayıf kontrol edilen diyabetle güçlü bir şekilde bağlantılıdır ifadesine yer verdi. Peki kara mantar hastalığı belirtileri nelerdir? Yüzde şişlik ve siyah lezyonlar enfeksiyon belirtileri arasında sıralanıyor. Bazı kaynaklarda göz kararması veya renk değişikliği, bulanık veya çift görme, göğüs ağrısının da belirti olabileceği öne sürüldü. Hastalık nasıl ortaya çıkıyor? Tıbbi ismiyle mukormikoz, kara mantar hastalığı çok nadir görülen bir enfeksiyondur. Özellikle toprakta bulunan mantarlar nedeniyle ortaya çıkar. Mukor cinsi mantarlar çürüyen kütük ve ağaçlarda, toprakta, gübrede, çöp alanlarında bulunur. Vücuda kesik, çizik ya da solunum yoluyla bulaşır. Mukozalardan göze bulaşabilir. Vücuda bir kez yerleştiklerinden sonra hızla çoğalır. Ardından kan dolaşımına girer ve diğer hayati organların yanı sıra kalbe, beyne ve akciğerlere kadar yayılabilir.
Bağışıklık sisteminin zayıf olduğu veya çöktüğü durumlarda ölüme bile sebebiyet verebilir. Kanser hastaları veya AIDS'li kişiler, diyabetik veya bağışıklık sistemi ciddi şekilde zayıflamış kişilerde yaşamı tehdit edebilir. Kara mantarın et yiyen bakterilere benzetilebileceğini vurgulayan Profesör Doktor Şener, bu mantar genelde baş ve boyun bölgesini tutar. Burun tabanını tutuyor. Ağız içinde nadiren görülüyor. Yerleştikten sonra hem yumuşak dokuyu eritiyor, parçalıyor, hem hızlıca kemik tutulumu yapıyor. Kemik tutulumu olunca ölüm meydana geliyor. Kemik tutulumunu olmadan önce yaygın temizleme yapmak gereklidir. Yaygın temizleme yaparken bazen sağlam dokuyu da çıkarmak gerekiyor. Bu bazen burun, bazen ağız tabanı, bazen de göz bölgesi oluyor. Enfeksiyon eğer göz bölgesine tutarsa hızlıca beyne yayılıyor ve beyne yayılınca ölüm meydana geliyor. Kişiyi ölümden kurtarmak için göz çukuru ya da ağız tavanında yaygın temizleme yapmak gerekiyor diye konuştu. Kara mantar salgınının Hindistan'da ortaya çıkmasının birçok nedeni bulunuyor. Nemli ve sıcak bir iklime sahip olan ülkedeki sağlık sistemi Covid-19 nedeniyle ağır baskı altında olması sebebiyle bu kişilerin başka bir sağlık sorunuyla yeniden hastaneye geri dönmesinin güç olduğu da bir başka gerekçe olarak belirtiliyor. Umarım bu hastalık da bir tür pandemiye dönmez. Hepiniz sağlıkla ve hoşça kalın.